Evet sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Kasım ayı aşk enerjilerine bakmaya başlıyoruz. Evet, bu ayın enerjisinde en çok ne önemli olacak sizin için dedi ve attı. Ben onu almak istiyorum. Kader tanrıçaları. Sevgili oğlaklar, zaten ayın on yedisi gibi on yedi numaralı kart aklıma geldi. Kova burcunun enerjisi. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kader tanrıçaları biraz kadersel şeyler yaşayacağınızı, kendinizi sezgisel olarak biraz e, belki böyle yüksek hem de duygusal açıdan kendinizi arama dönemi olabilir. Biraz hüzünlü enerjiler içerisinde de olabilirsiniz sevgili kovalar ama bakalım bakalım geçmiş aşk enerjilerinde neler varmış? Kovalarda neler var? Ölüm kartı, bitişler, yeni bir başlangıç. Tılsım Kralı Boğa, Başak, Oğlak Burcu olan ve Ermiş kartıyla da beraber dokuz numaralı kartımız ee, bir de Başak Burcu ön planda geldi. Ölüm kartıyla da Akrep Burcu artık kimileri, yani bazı kişilere gidecektir bunlar. Şimdi hayatınızda olan bir Boğa, Başak, Oğlak Burcu ya da bu enerjilere sahip birisiyle ilgili bir bitiş yaşamış olabilir misiniz? Bu bitişten sonra kendinizi geçmişte daha yalnız fakat yalnızlığınızla da beraber daha bilgece bir yöne geçmek, yaşadığınız durumdan dolayı kendinize e, belki bir içsel sorguya çekmek, yalnız başına kalmak duygusu olarak biraz yıpranmış fakat neyi neden yaşadığınızı, ne kadar değer verip vermeyeceğiniz ya da niye böyle bir şey yaşadığınızla ilgili bir muhakeme sürecine girmiş olabilirsiniz. Kendinizi sorgulamış, yargılamış olabilirsiniz. Fakat burada genelde gördüğüm bir bitiş enerjisi e, görüyorum. Müsaadenizle bir yudum çayımdan <laughs> almak istiyorum. Şimdi sevgili kovalar, daha çok bitirme enerjisi çok fazla görüyorum. Bireysel olarak ki uzun tutmak istemiyorum çünkü bazen sevilmiyor, bazıları seviyorlar ama e, şunu söylemek istiyorum. Bitiş, bir yeniden başlayış. Duygusal olarak dediğim gibi ya bir ilişkiyi bitirdiniz ya da artık e, hayatınızdaki düşündüğünüz bir insanı bitirmiş ve kendi yalnızlığınızla mutlu olmaya çalışmaya isteyen bir tavrınız olduğunu görüyorum ben sevgili kovalar. Hızlıca Kasım ayı aşk enerjilerine şöyle bir bakalım. Burayı kendi hikayenize göre almanızı istiyorum. Kılıç üçlüsü, hmm. Kupa kralı, Ve asılan adam anladık. Ve kılıç beşlisi de arkadan geldi. Çatışmalar oldu mu? Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkada ay burcunu da sayıyoruz lütfen bu konunun içerisinde. Zaten üç burcumuz çok önemli bu konuda. Hani hem yükseleniniz, hem güneş burcunuz, hem ay burcunuz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Kasım ayı enerjilerini bir kılıç üçlüsüyle, yani üçlü bir durumun içerisinde kalmış e, ya da kalp kırıklıklarıyla çok fazla uğraşmış olabilirsiniz. Kupa kralı bana balık, akrep, yengeç burcu olan bir kişiyle ilgili bu hüznü, kır, e, kırgınlıkları yaşadığınızda fakat artık süreci askıya alacağınızı görüyorum ben bu ay ener, bu ay içerisinde e, bu süreçleri askıya alacaksınız. Belki ilişkiyi askıya alacaksınız. Bakacağız şimdi bekarlar ve evliler için ama aşk enerjisi olarak bu ayın enerjisinde o kalp kırıklıklarıyla uğraşmak, belki duygularınızı çok fazla e, yansıtmamak ya da karşınızdaki insanın size o duyguları söylememesiyle ilgili belki bir beklentiniz vardı. Bir özür bekliyordunuz fakat bunun gelmeyişi ve sizin süreçleri artık askıya almak, duygusal olarak da askıya almakla ilgili ya da farklı bir bakış açısına çevirmek de diyebiliriz. Asılan adam bize farklı bir vizyondan bahseder. İşte o ermiş kartının etkisiyle beraber yeni bir bakış açısı elde etmiş olabilirsiniz. Güçlü bir ilişkinin içerisinde neden ben bu güçlü ilişkinin içerisinde kalıyorum ki dediğiniz. Artık bu süreçleri bitirmem gerekiyor. Bu durum bana zarar veriyor. Karşımdaki insan bana hiçbir açıklama yapmıyor. Bu yüzden ben de ilişkiyi ya da o duygularımı askıya almak istiyorum. Daha farklı bir şekilde bakmak istiyorum diyeceğiniz, yönünüzü değiştireceğiniz bir e, ay görünüyor sevgili kovalar. Burada şuna dikkat edin, çatışmalar, yani kaybedeceğiniz savaşların içerisine girmeyin ya da iki tarafın da kaybedeceğini biliyorsunuz siz. Hani herhangi bir ilişki ya da duygusal o kırgınlıkların içerisinde birbirinizi üzüp ikinizin de yara alacağı bir ay olabilir. Bunu da ekstra söylemek istiyorum artık e, kendi hikayenize göre. Ve şunu da söyleyeceğim ben sevgili kovalar. Bu insanın belki düşündüğünüz bir insan var. Hayatınızdaki insan da olabilir bu. Bu kişinin size duygusal olarak çok yaklaşmaması, çok duygularını belli etmemesi, destek olmaması da e, sizi biraz üzecek gibi görünüyor. Kader tanrıçaları da bu konuda boşa gelmemiş gibi. Peki bu üzüntü, enerjiler içerisinde bekarlar için nasıl bir durum var? Kılıç Prensi. Oo, kule kartımız geldi.
Ve Tılsım Şövalyesi. Bekarlar bu ay şunu söyleyecek. İhtiyacım olmayan ne varsa ben diğer aylarda çok düşündüm. Belki çok yıprandınız, üzüldünüz. Bir süreci bitirmek zorunda kaldınız. Duygusal olarak kendinizi çok fazla tükettiniz. İşte evlisiniz, ilişkiniz vardı. İşte mesela o geçmiş enerjilerden bahsettim. Şu an bekarlar artık neyi ne için yaşadıklarının farkında. Kime ne için emek verdiklerinin farkında. Kendilerini ne kadar ön planda tutup ya da geri planda bırakıp kendi kulaklarına girip, girip girmemelerinin farkında ya da karşı tarafa bu şekilde davranıldıysa her şeyin farkında. Ve bu süreç bekarlar için bir yıkım getirecek. Büyük bir değişimden ve dönüşümden bahsediyoruz. Biraz gözlemlemek, araştırmak, bir fikir gelmesi ya da bir arkadaşınızın size yardımcı olmasıyla, sizden yaşça küçük olabilir ya da küçükseniz sizin yaşınıza denk bir kişinin, yine sizin burçlarınızdan bir kişinin desteği sizi artık ilişkiler esnasında farklı bir boyuta getirecek. Belki de o geçmişte düşündüğünüz herkesi yıkıp bu ayın enerjisiyle şöyle göstereyim. Kızacaksınız. Daha güvenilir. Belki bir insan gelecek hayatınıza. Yine boğa, başak, oğlak etkili. Fakat bu insanla daha yavaş adımlar atmak. Bu insanla ilgili eğer böyle birisi varsa e, harfler de çekeceğiz açılımın sonuna doğru ama artık yavaş ilerlemek, ilerleyeceğiniz, sağlam adımlar atacağınız, o yıkıldığınız, üzüldüğünüz durumlardan çıkıp yeni bir sürece başlayacağınız bir ay görünüyor sevgili kovalar. Bu da çok mutlu edici. Artık geçmişe dair her şey ya da fikirler, düşünceler yıkılacak. Bekarlar yeni bir sürece başlayacak bu ay. Kovalarda o görünüyor. Hadi bakalım evli ve ilişkisi olanlar neler yaşayacak? Değnek beşlisi, çatışmalar, biraz ego savaşları ve haberleşmeler geldi. Bu ayın enerjisinde şunu söyleyebilirim. Biraz ve memnuniyetsizlik. İlişkide ya da evliliğinizin içerisinde bulunduğunuz ortamdan memnun kalmamak bu ayın enerjisi. Rekabet, işte çatışmalar, kıskançlık enerjileri olabilir. Ee, yani etrafta rakipler olduğunu hissedecek olabilirsiniz. Belki de karşınızdaki insanın hayatında yeni ya farklı bir ismi var gibi şüpheler duyup e, bu süreçte biraz kendinizi hüzünlü, mutsuz hissedeceğiniz, e, lakin hızlı haberleşmelerde görüyorum. Aranızdaki süreçleri biraz daha çabuk halletmek, bir yerden haber bekliyorsanız haber almak ya da hayatınızdaki insanla ilgili o kavgaların arkasından Belki gelmesini istediğiniz o güzel haberlerin gel- gelmesi de söyle, yani gelmesine de şahit olacak olabilirsiniz bu ay enerjisinde. Ama hızlı yaşanacak olaylar görüyorum. Çatışmaların, memnuniyetsizliklerin biraz sıkıntılı bir süreç gibi görünüyor evliler için ya da ilişkisi olanlar için. Dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçi şimdi dikkat edilecek yönleri de alacağız. Hadi bakalım. Kasım ayı aşkta nelere dikkat etmeli kovalar? Yıldız kartı sizin kartınız. Joker kartı bu çok güzel. Hmm, şeytan kartımız geldi. <laughs> Adalet kartı. Şimdi bu ayın enerjisinde karşınıza ya da kendinize ya da karşılıklı olarak adaletsizlikten biraz geri durmanız gerekiyor. Kendi hakkınıza girmemek, karşıdaki insanın hakkına girmemek ya da o bulunduğunuz ortamla ilgili hani e, şifalanmaya daha çok ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Burada şeytan kartı bize bağımlılıklardan, bağlılıklardan ama e, cinsel arzularında yani cinselliğin tutkunun aşırı derecede yüksek olacağını da gösteriyor. Bu konulara biraz dikkat edin. Yani ani ilişkiler yaşamayın lütfen. Günübirlik ya da karşınızdaki insanın niyetini anlamadan direkt ilişki içerisine başlamak iyi değil. Şimdi bakın. Fakat burada kovaların şöyle bir yönü olacağını görüyorum. Her ne kadar tutkularınız, arzularınız yüksek olsa da sizin yönünüz o yeni başlangıç olarak şifalanmaya, umuda, belki de hayal ettiğiniz insanla bir hayat sürmeye. Bakın şeytan kartının yönü düz bakıyor. Joker kartının yönü ise yıldıza bakıyor. Ee, yeni bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Yıldız kartı bana bazen uzaktaki ulaşılmaz bir insandan da bahseder. Hmm, o hani istediğiniz hani günlük ya da işte öyle geçici hevesler değil de bu ay daha çok o istediğiniz, hayal ettiğiniz insana yönelme de olabilir. Ekstra bunu da söylemek istiyorum. Ee, ya da intikam alma derdiyle, düşüncesiyle farklı yollara gitmemeyi de dener, denerseniz çok daha iyi olacak bu konuda. Hani ayrıldık, tabii bunu belirli bir yaşın altındaki kişiler için söylüyorum ben. İşte ayrıldınız sırf karşıdaki insana kıskançlık yaratayım ya da karşıdaki insanı biraz e, kendime çekeyim diye e, bu şekilde hareketlerden çok daha sağlam ilişkilere güven duyulacak ya da kendinize şifalanmaya, huzurlu olmaya, ne istediğinizi bilmeye odaklarsanız çok daha iyi bir hafta, pardon daha iyi bir ay geçirecek gibi görünüyorsunuz. Genel enerjiye baktığım zaman kovalar geçmişteki o e, yalnızlık enerjisi ya da ilişkideyim ama karşımdaki insan o kadar soğuk ki sadece maddiyata odaklı, ilişkiye odaklı demediğiniz, kendinizi ilişkide yalnızsanız yalnızlık içerisinde çok fazla hissettiğiniz bir geçmişten şimdi Biraz daha iyileşme, belki de bazı şeyleri askıya alma, neyi, neyi, niçin yaşadığınızı düşünme enerjileri ve sağlam bir ilişkiye, sağlam bir sürece başlama görünüyor sevgili kovalarda. Hadi gelin Rumi size ne söyler? Sesim biraz tuhaf geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın bu sırada. Sesim artık kısılıyor <laughs> konuşmaktan. Yıldız kartı, bakın sizin kartınız tekrar geldi. Yıldızı yıldızın üstüne getirdim. Kadehlerin ası aşk şarabıyla sarhoş oldum. Evet, yeni bir başlangıç, duyguları söyleme ve değnek dokuzlusu. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir diyor. Bu da nedir? Alanınızı korumak, belki de hayalle gerçeği e, bir yani hayalle gerçeği ayırmak. Bakın on yedi numara, on beş, on yedi numaralı kart, yıldız kartı ve on yedi yıldız kartı ve on yedi. on yedi sizin çok önemli olacak olabilir. Bu ayın on yedisinde işte hayatınızdaki insan ya da o hayal ettiğiniz insanla karşılaşacak olabilirsiniz ya da on yedisinde doğum gününüz olabilir ya da hayatınızdaki karşınızdaki insanın on yedi doğum tarihi ayın on yedisi gibi bir dönem olabilir. Bunu da söylemek istiyorum ama pırıl pırıl, ışıl ışıl, e, yeter ki kendinize döndüğünüz bir anda e, huzur sizi bekliyor. <laughs> Sevgili kovalar, çok güzel geldi. Bakmayın, o hüzünlü dönemlerden çıkıyorsunuz. Hadi gelin evren ne diyecek? Cadı. İçinizdeki cadıyı uyandırın, içinizdeki gücü, bakın gücü faş keşfedin. Gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Dur, bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin, evren her türlü dengesizliği düzeltsin. Ve asi, her ne yapıyorsan kendi yönteminle yap. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğünü aldırış etme. Kendi hikayeni yazmanın zamanı geldi diyor sevgili kovalar. Hadi gelin buradan da çekip sonra da harf çekelim, olur mu? Gerçekten sesim inanılmaz kısılıyor. Manipüle ve narsizm. Böyle insanlardan uzak durun. Duyguları gizleme, duygularını gizleyecek biri olabilir ve çevrenin etkisi. Bunlara dikkat edin. Bu tarz hareketlerde bulunmayın ya da bu tarz hareketlere maruz kalmayın. Neyi ne için yaşadığınızı gerçekten bilirseniz çok daha iyi olacak. O kupa e, kralında dediği gibi işte o duyguları gizlenmesi ya da siz belki ya da karşınızdaki insan duygularını gizliyor olabilir. Bu da sizi biraz yoracak gibi geliyor. Hadi gelin harfle çekelim sevgili kovalar. O tılsım şövalyesiyle sağlam adım atacağınız insanın e, adında, soyadında ya da nickname'inde neler olabilir? Samsun'un S'si, Jale'nin J'si, Trabzon'un T'si, Niğde'nin N'si ve son bir harf X geldi sevgili arkadaşlar. Bu da e, beni yurt dışından izleyen izleyicilerim için olabilir. Kasım ayının aşk enerjileri de bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir ayınız olsun. Hoşça kalın.